Bu ağır da Bu da kripto ne değil mi? Kaç volt var Yüksek gelin. Bunu da Burada Neyse şimdi bakın. Arkadaşlar zaten bakın burada havadan geçtiğini görüyorsunuz değil mi? Yani e havadan e akım geçiyor. yani. Yıldırım elde ediyorsunuz zaten. Burada da aynı bak. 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 He. bak Ali hocam yıldırım ağaca bir kez dönemez en soldaki en sol yok o yanmıyor şu anda işte yanmıyor <laughs> ona şey taktık eskiden yanıyordum bu biraz yanıyor şey bak biraz yanıyor bak mı? <laughs> evet, aynı orta alınmış arka evet evet aynı orta fazla Ha, oldu bir gibi. Evet. Ama bak oldu evet. Erkan. Oldu mu? Oldu gibi bak bak. Evet. Yavaş yavaş oldu. Isınmaya başladı. Evet. Oldu oldu bak. Ben yani orada temassızlık var ya. Evet.